Pauset'ten çıktı. Messi basıyor. Dep sıfır sekiz oradan blok yedi. Messi basıyor. Messi verdi pasını. Lat. Oradan Forries nerede? İndirdi. Dep vuruşunu yaptı. Pastore. Parmaklar Pauset geldi oradan. Lat verdi pasını, vuruşunu yaptı. Neresi ama sonunda Forries. Lat. Forries kurtardı. Vuruşunu yaptı Lat. Verdi pasını Lat. Yine içeriye doğru ama son anda direkten Forries. Son anda çıkardı. Son anda. Neres. Basıyorlar. Osmeyer ne ve maç başladı. P gelmişti oradan. Neres topu aldı. Neres o Messi'ye doğru bir pas. Wijnaldum izin vermiyor. Wijnaldum vuruşunu yaptı Messi ama son anda Forries. Neres verdi Messi. Messi vuruşunu yaptı, ters vuruş ama Asley. Messi, Pastore verdi pasını. Şimdi basıyorlar. Pastore. Lat. Yani Dep sıfır sekiz oradan Wijnaldum vurdu ama Pastore tecrübeli. Parmakların uçlarıyla resmen dokunuyor. Helal Pastore diyoruz. Verdi pasını Lat. Wijnaldum oradan vurdu. Pastore son anda. Trent Aratas. Neres vurdu şutunu ama Forries. Çok erken vuruş ama yapacağı bir şey yoktu Messi. Neres oradan vuruşunu yaptı ters direkt. Messi vuruyor yine Forries. Aman tanrım. Wijnaldum Dep sıfır sekiz çalımını atacaktı ama Pastore tecrübeliliğini koruyor. Bu şimdi Messi pekini attı, vuruşunu yaptı Forries. Dep oradan vuruşunu yaptı ama Pastore topu aldı, uzaklaştırabilecek mi ama Dep basıyor. Pastore korktu bir an, uzaklaştırmaya çalışıyor topu. Pastore şimdi fake. Neres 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 vuruşunu yaptı Forries. Messi şimdi içeriye doğru duruş ama son anda Forries. Yine Messi vurdu ama Lat güzel bir ara pas attı. Dep sıfır sekiz ama Pastore. Çok iyi bir kaleci Pastore. Tecrübelerini konuşturuyor. Stat. Lat indirdi Neres. İçeriye doğru Messi ama vuramadı. Şimdi Lat verdi. Messi vurdu. Neres. Lat. Messi aman Allah'ım yeniyorlar. Neres tek pas yaptı Lat'la. Neres Lat. Neres vurdu ama Forries. Forries Forries var. Pastore verdi pasını ve Neres Messi vuramadı. Neres Messi ters bir vuruş, Messi vurdu direkt, aman Allah'ım. Attı krala. Kral çalımını atamadı ama Pastore dokundu. Messi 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 şimdi duvardan yetişemiyor. Wijnaldum şimdi atak şansı, Wijnaldum deparını atmaya çalıştı. Pastore izin verebilecek mi? Tecrübeli kaleci Pastore çalımını atmaya çalıştı. Wijnaldum vuruyor. Ee, İlk, ilk yarı bitiyor. Herkese hemen ikinci yarıya geçelim. Go. İkinci yarı başlıyor. Threats Armageddon. Armageddon. Benim eski takımım. sıfır sekizde çalımını attı, aradan bir pas. Messi ters bir vuruş ama Messi vuramadı. Fake'ini atamadı Messi orada. Diğer Armageddon.
Ve başlıyor Messi. Şimdi ortasını yakacak mı? Yakamadı. Lat Messi'ye verdi. Asley oradan vurdu. Neresi kaldı? Pastore bir kaleciden de fazlası. Çok iyi bir oyuncu Pastore. Kalede kendisini çok iyi görüyorum. Kendisi ranked arkadaşım. Bence çok iyi kaleci. Kendisini tercih ederim. Çok iyi bir oyuncu bence. Asley diğer sezon galiba Ballon d'Or aldı Silver'in. Hatırlamıyorum pek ama gol kralı oldu. Bilmiyorum kaç maç oynadı. on iki maç falan oynamıştır diye düşünüyorum. O sırada Wijnaldum ara pasını atamadı ama Pastore. Dep sıfır sekiz çok iyi bir forvet. Yani yırtıcı bir forvet. Ve Paul geldi. Aa, çok çekişmeli. Messi o sırada pasını verdi. Neres bitiriyor. Neres, Neres, Neres. Neres. Messi orada. Messi orada sadece şeyini konuşturdu. Tecrübeliğini konuşturdu. Ne X G denemesini tercih ederim. Aslı o sırada pasını verdi. Dep sıfır sekiz. Aslı vuruşu yaptı direkt. Pastore tutuyor. Pastore. Top direkte patladı ama ikinci hamle Pastore'de kaldı top. Wijnaldum Dep sıfır sekizde Tsubasa denemesi ama Messi'de kaldı. Yaptı. Son anda Forries. Şimdi Neres. Neres verdi Messi ve gol! Gol, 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 gol! Terratas yine tecrübeliğini konuşturdu. Yine Messi, yine Neres, yine bu ikili. Verdi pasını Messi'ye. Aradan bir pas. Messi yetişemedi. Dep sıfır sekiz oradan. İzin vermiyorlar Lat. Lat, Messi. Lat, Messi de tek pas. Forries. Verdi Asley. Asley. Forries. Oradan verdi Wijnaldum. Şimdi atak şansı. Dep sıfır sekiz içeriye doğru ama Lat izin vermiyor. Dep sıfır sekiz. Dep sıfır sekiz. Lat. Şimdi atak şansı gelebilecek mi? Dep sıfır sekiz basıyorlar. Messi. Top Messi'de ve maç sonucu iki sıfır. Armageddon Tehratas. Tehratas maçı alıyor. İyi günler ve maç bitiyor.